Aşıktı. O gönül yarasına tutulmuştu. Gönül derdi vardı. Hiçbir dert gönül derdi gibi değildi. İnsanın kalbini ince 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 sızlatır. Hani der ya şarkıda, aklımda fikrimde hep sen varsın. Gönül yarasıdır. Aklında fikrinde hep o vardır. Gönül yarasıdır. Akşamın olduğu yerde bekle diyorsun. Gelmiyorsun. Yine akşamın olduğu yerde bekler. Gönül yarasıdır. Gelmeyeceğini bilse de bekler. Gece olur. Dün gece mehtaba baktım. Seni sandım der. Yine gece olur. Yine mehtabı bekler. Gönül sızısı hiçbir sızıya benzemez. Her baktığını o zanneder. Koşar, osun der, bakar ki o değilmiş. Ama yine ümit eder, yine koşar, yine o zanneder. Yine bakar ki yine o değilmiş. Yanıldım, yeter artık, yoruldum demez. Gönül sızısıdır. İnsanın içerisinden ilmek ilmek canından alır götürür sanki. Orada bir sızı vardır. Her daim inler, her daim kanar. Hiçbir merhem yoktur. Hiçbir dikiş yoktur. O yarığı dikecek, birleştirecek hiçbir iğne iplik yoktur. O damlayı, o sızıntıyı dindirecek hiçbir merhem yoktur. Gönül sızısıdır adı. Ne kadar güzel koymuşlar. Her sızı geçer, o geçmez. Her yarayan kana diner, o dinmez. Herkese sabah olur, ona olmaz. Herkese söz verilir, yerine getirilir, onunku olmaz. Gönül sızısı bekletir, ümit ettirir, kapıda durdurur. Hep o sızıyla yaşar o. En güldüğü zamanda dahi sızının acısını çeker. En neşeli anı içindeki sızının en kabardığı andır. Çünkü öylesine kabarmıştır ki o gönül sızısı ona mutluluk verir. Çünkü sızı onun içindir.
Çünkü yara onun içindir. Herkes yarasını tedavi etmek ister, o yarasını daha da deşmek ister. Herkes sızısını dindirmek için bin bir tane ilaç içer, o sızısını artsın diye ilacı keser. Gönül sızısı hiçbir sızıya benzemez. İşte dedi ki bu haller